Oyunda kullanılan terimleri mal anlatır gibi anlatıyorum pardon. Önceki videoda KS'nin ne olduğunu sizlere sormuştum. Birisi kara sevda demiş. Lan birisi Kürt saldırısı demiş. O yüzden birinci sırada KS var abi. KS'yi kısaca şöyle açıklayabilirim. Sen sakin sakin adam öldürüyorsun ve bir anda chatten bir mesaj. KS atma orospu senin. Yani diyor ki güzel kardeşim, killeri birazcık bana bıraksan hepimiz için süper bir gün geçmez mi demeye çalışıyor. Yani kısaca KS kill çalmak anlamına geliyor. İkinci sırada sup var. Oyunda kafanız çok karıştı ve nereye gideceğinizi bilemediniz. Ve yine chatten bir mesaj. Senin gibi supun ana... Yani diyor ki bebeğim sen destek kahramanısın. Beni neden desteklemiyorsun? Ağzını yüzünü yediğim anlamına geliyor. Kısaca sup destek kahramanları olarak geçiyor. Üçüncü sırada troll var. Bunu zaten biliyorsunuz ama illa ben anlatacağım ama. Siz örnek olarak Franco aldınız ve ulan ben bir gökkıran çıkayım dediniz. Ve ardından chat'e şu sözcükler döküldü. Niye trollüyorsun ana adam akıllı oynasana. Yani şunu demeye çalışıyor. Güzel kardeşim, Franco tank kahraman. Tank çıkmazsa maçı kaybederiz. Lütfen Gökkıran'ı sat ve ananı, çok pardon, lütfen Gökkıran'ı sat ve tank çık anlamına geliyor. Dördüncü sırada Wave var. Her terime saçma sapan bir yorumunuz var. Hadi yiyorsa buna da bulun. Bir de en son 12'ye ekledim diye laf edenler olmuş. Yine tabii ki de. O yüzden 13'ü de ekledim. Hadi eyvallah.